İyi günler arkadaşlar. Bugün de plaka parlatımı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İlk önce süngerimizi suya batırıyoruz. Suyunu salmasını bekliyoruz. Ve alıyoruz süngeri elimize. Kendimiz bir daha sıkıyoruz. Ve getiriyoruz plakaya. Plakayı güzelce ovalıyoruz. Ve bakın sular böyle iniyor. Ve şimdi de kurulama. Kuruluyoruz. Kurduktan sonra bunu da sütle parlatabiliriz. Süt burada. Evet arkadaşlar. Bu gene Gold Wing süt. Evet. Evet arkadaşlar. Plakamız da parlamış bir durumda. İsterseniz uzaktan da gösterebilirim. Şu bir kurulansın da alta sular gidiyor. Şuradan belli olabiliyordur inşallah. Şuraya sütleri parlamış. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki araba için yapılan bir şeyde görüşmek üzere. İyi günler.